Metrobüsün içinde şoför yok. Kendi kendine gidiyor.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Her tarafı paramparça olmuş.
Oldu. Baksana bak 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 bak.
Çarpa çarpa. Kendi kendine gidiyor. Çarpa çarpa gidiyor.
Aha vallahi bu tarafa geliyor kanka.
Çarpa çarpa.
Oğlum bir sağa vuruyor bir sola vuruyor lan bu. Ne zaman duracak?
Abi şoförü yok. Öndeki aracı çarpacak.
Metrobüse çarpacak.
Of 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 of.
Of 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 of. İçinde yolcu varken
Adama bir şey oldu mu acaba ya?
şoförü oldu mu acaba bir şey?
Bilmiyorum ki.
Abi çok kötü ya.
Bir şey olmamıştır inşallah ya.
İstanbul Anlık metrobüsün içinde şoför yok. Kendi kendine gidiyor.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Her tarafı paramparça olmuş.
Oldu. Baksana bak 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 bak.
Çarpa çarpa. Kendi kendine gidiyor. Çarpa çarpa gidiyor.
Aha vallahi bu tarafa geliyor kanka.
Çarpa çarpa.
Oğlum bir sağa vuruyor bir sola vuruyor lan bu. Ne zaman duracak?
Abi şoförü yok. Öndeki aracı çarpacak.
Metrobüse çarpacak.
Of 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 of.
Of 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 of. İçinde yolcu varken
Adama bir şey oldu mu acaba ya?
şoförü oldu mu?